4 Ağustos 2020, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da 24 saat içerisindeki yeni vaka sayısı 879, ölü sayısı 8. Son hafta rakamlarda artış var. Dünya genelinde Covid tespit edilen kişi sayısı ise 18 milyon 500 bini geçti. Alman hükümeti Türkiye'ye yönelik seyahat uyarısını bugün kısmen kaldırdı. Antalya, İzmir, Aydın ve Muğla 4 şehre artık seyahat uyarısı yok. Türkiye bu konuda uzun süredir talepte bulunuyordu. Tatil yörelerinde zaten düşük sayıda vakalar görülüyordu. Türkiye'nin geneline ilişkin seyahat uyarısı ise devam ediyor. Bir değişiklik olmazsa 31 Ağustos tarihine kadar 160 ülke ile birlikte Türkiye'ye de seyahat uyarısı sürecek. Böylelikle kısmen de olsa bir istisna tanınmış oldu. Bu bölgelerden gelenler Almanya'ya hareket etmeden önce 48 saat içerisinde Türkiye'de test yaptırmak zorundalar. Havalimanlarında yaklaşık 15 avro bu testin tutarı. Tatilciler kendi ceplerinden ödeyecekler. Laboratuvarlardaki test ücreti 30 avroyu bulabiliyor. Bazı hastanelerde ayrıca muayene ücreti de istenebiliyor. Pozitif çıkanlar Türkiye'ye terk edemeyecekler. Almanya'ya gelemeyecekler. Tedavi altına alınacaklar Türkiye'de. Risk bölgesi olsaydı dönüşte ücretsiz test yapılacaktı. Şimdi Türkiye'de paralı test yapılacak. Son haftalarda Köln-Bonn Havalimanı'nda 5000 yolcudan 51'inde pozitif vaka tespit edilmişti. Bu rakamlar Almanya'nın belirlediği 100 binde 50 standardının yaklaşık 20 katına denk geliyordu. Bu yolcuların çoğu da Türkiye'den gelenlerdi. Şimdi Türkiye'de test yapılacak. Almanya böylelikle kendini biraz daha garantiye alacak. Havalimanlarındaki ücretsiz testin maliyetinden de kısmen kurtulmuş olacak. Evet, seyahat uyarısı kaldırıldı. Türk turizmi için iyi bir haber ama eskiler Bade Harabül Basra derler. Yani Basra harap olduktan, iş işten geçtikten sonra izinler kullanıldı. Okul tatilleri çoğu eyalette bitti. Devam edenler de zaten planlarını yaptılar. Karayoluyla gelenlerin durumu ne olacak? Bu belli değil. Bir kişinin İzmir'den İstanbul'a gidip gitmediği nasıl anlaşılacak? Bu belli değil. Bu şehirlerden gelenlere turist vizesi verilecek mi? Bu çok önemli. Ama bu soruların cevaplanması gerekiyor. Ayrıntılar henüz belli olmadı. Belli olunca duyuracağız. Alman Tabipler Birliği endişeli. Marburger Bund ikinci bir korona dalgasının başında olduğumuzu söyledi. Başkanı Jona Augsburger Allgemeine'ye yaptığı açıklamada rakamlar Mart ve Nisan ayları ile karşılaştırılamaz ama yine de oldukça yüksek. İnsanların normalleşmeye olan özlemi bugüne kadar elde ettiğimiz başarıyı yok edebilir dedi. Maskenin tıpkı emniyet kemeri gibi hayat kurtardığını belirtti. İlaç bulunana kadar bunlar sürecek. Hastalığın yayılmasını engellemekten başka çare yok. Hastanelerdeki yatak kapasitesi de artan vaka sayılarına karşı tedbir olarak boş tutuluyor Almanya'da.
Tabii bunların negatif etkisi de var. Korona dışındaki hastalıkların tedavisi aksıyor. Birkaç haftanın bile kritik olduğu hastalıklar var. Onlar için bu durum büyük bir tehlikeye neden oluyor. Robert Koch Enstitüsü okullarda uyulması gereken kuralları açıkladı. Fiziki temasta selamlama yasak. Eller yüze götürülmeyecek. Her dersten sonra sınıf havalandırılacak. Merdivenlerde korkuluklara dokunulmayacak. Eller yıkanacak, dezenfektan kullanılacak. Öğretmenlere test yapılacak. Bu şekilde virüsün yayılmasının önlenebileceğini söyledi Enstitü Başkanı Profesör Doktor Wieler. Ama çocukların bu kurallara uyması nasıl sağlanacak o belli değil. Koca koca insanlar her şey yalan, Bill Gates bize çip takacak diye protesto düzenliyorlar. Onları ikna edemiyorsunuz. Çocuklara nasıl söz geçireceksiniz çok merak ediyorum. Federal Veliler Birliği de endişeli. Başkan Wasmuth, yeni bir salgın nedeniyle okullar tekrar kapanabilir. Yeni eğitim döneminde hiçbir şey planlandığı gibi gitmeyebilir diyor. Eğitim ve Bilim Sendikası da normal ders başını sorunlu görüyor. Okulların açılmasının yüksek risk olduğunu düşünüyor. SPD de normal eğitime geri dönüş kararını eleştiriyor. Yeşiller koordinasyon eksikliğine dikkati çekiyor. Herkes eleştiriyor. O zaman bu okullar niye açılıyor? Almanya'da 45 milyon kişi çalışıyor. Çocukları bırakacak yer yok. Aksi halde işler durur da ondan. Lindau bölgesinde yer alan Mamming kasabasında bir konserve fabrikasında 166 kişide vaka tespit edildi. 600 çalışanı olan fabrikada üretime geçici olarak ara verildi. Tüm çalışanlar karantinaya alındı. Fabrikalarda bu kaçıncı olay, kaçıncı vaka? Maalesef görünen o ki önlemler yeteri kadar ciddi takip edilmiyor. Korona futbolda da kuralları değiştirdi. Uluslararası Futbol Birliği Kurulu rakibine veya hakeme karşı kasıtlı olarak öksüren futbolcuya kırmızı kart gösterilmesine karar verdi. Bundesliga'da da maçlara seyirciler belirli şartlar altında alınacaklar. Biletler şahsi olacak. Türkiye'deki gibi enfeksiyon zincirinin izlenebilmesi için 31 Ekim'e kadar statlarda alkol de satılmayacak. Yıl sonuna kadar deplasman seyircisi alınmayacak. Çok mu gerekli? On binlerce insanın statlarda toplanması şu günlerde hiç gerekli değil. Ama işte para nelere kadir? Futbol endüstrisi hastalığı falan unutturuyor. Para hırsı bazı durumlarda virüsten daha tehlikeli olabiliyor. Fransa'da Bilim Konseyi uyarılarda bulundu. Durum şu anda kontrol altında ama her an kontrolden çıkabilir denildi açıklamada. Temmuz sonunda günde ortalama 1000 yeni vaka rapor edildi Fransa'da. Belçika'da da vakalarda artış var. Günlük ortalama sayı 517'ye yükseldi.
Charleroi şehrinde 3 huzur evinde vakalar var. Personel dahil herkes karantinada burada. Huzur evleri çok kritik. Çünkü buralarda bir kişide bile virüs görülse hızla yayılabiliyor. Yaşlıların bağışıklık sistemi gençlere göre doğal olarak daha zayıf olduğu için bir salgın durumunda ölü sayısı da maalesef artabiliyor. Hollanda'da da vaka sayısı bir haftada %95 artış gösterdi. Günde ortalama 370 kişi virüse yakalanıyor. Vaka sayılarının en çok arttığı Amsterdam ve Rotterdam gibi şehirlerin AVM'ler gibi yoğun bölgelerinde, yoğun alışveriş caddelerinde yarından itibaren maske takmak zorunlu olacak. İngiltere'de HSBC, Hong Kong Shanghai Banking Corporation açılımı da Hong Kong İngiliz sömürgesiydi biliyorsunuz. Şimdi özel bir statüsü var. Çin kaldırmak istiyor bunu. İngiltere tartışıyor. İşte bu HSBC bu sene yılın ilk 6 ayında 4 milyar 300 milyar dolar kar elde etti. Geçen seneye göre %65 düşüş var kriz nedeniyle. Ama 4 ayda 4 milyar 600 milyon dolar. Müthiş bir para. 235 bin çalışanı var. Karı biraz düştü diye 35 bin çalışanı işten çıkarmayı planlıyor. Bu olay bu şirkete özel bir şey değil, İngiltere'ye özel değil. Hepsi böyle yapıyor. Yıllardır milyar dolarlar kazanıyorsunuz. Bir avuç hissedara dağıtıyorsunuz bu paraları. Bunlar özel jetlerle, malikanelerle, yatlarla, film gibi hayatlar yaşıyorlar. Bu sene kar etmeseniz ne olur diyeceğim de bu sene bile kar etmişsiniz. 4 milyar 600 milyon dolar kazanmışsınız 6 ayda. Hala daha insanları işten çıkarmaya çalışıyorsunuz. Yani bu sistemdir bizi sömüren, buna karşı çıkacağız. İşten kimseyi atamayacaklar. Herkes kendi firmasında sendikaya girecek, yoksa kuracak. Taşeron firmalarla hep birlikte mücadele edeceğiz. Bu düzene karşı olan siyasi partilere oy vereceğiz. Karşı olan bulabilirsek tabii. Ayrıca bu faizsiz bankacılık diye bir şey var. Bu sistemin öncü bankaları da ilginç bir şekilde HSBC ve Citibank. Onların elinde çoğunlukla. Kağıt üzerinde faizsiz ama işte arkada İngiliz bankaları. Bu bankalardan kredi alın, ödemeyin. Gerçi o zaman faiz var mı yok mu onu size gösteriyorlar. Türkiye'de de otomobil firması Tofaş kar açıkladı. 634 milyon lira elde etti. Türkiye'deki otomotiv sanayisinin %16'sı Tofaş'ın. İlk 6 ayda 85 bin araç üretti. Yarısından fazlası ihraç. 1966 yılında ilk seri üretim otomobili de Koç grubu hayata geçirmişti. Anadolu. Hala daha caddelerde görürsünüz tek tük de olsa. Geçen bir gurbetçi Murat 124 ile Denizli'den Almanya'ya geldi. Ondan önce de bir otomobil hikayesi var Türkiye'nin. Devrim.
1961'de Eskişehir Demiryolu Fabrikası'nda sadece 129 günde 3 otomobil ve 7 motor üretti Türk mühendisler. 29 Ekim törenlerine yetiştirmek istediler. Binlerce işçinin emeği var tabi. Üstün bir çabayla iki arabayı yetiştirdiler. Ankara'ya trenle gönderdiler. Arabalardan biri bej, diğeri siyah renkteydi. Bej olanı vermek istediler. Daha önce testleri bittiği için. Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel siyahı istedi. Nakil esnasında yangın tehlikesine karşı benzin koyulmamıştı. Cumhurbaşkanı siyahı isteyince alelacele ona benzin doldurdular. 200 metre gittikten sonra ilk yerli araba devrim tekledi ve durdu. Cemal Gürsel sordu, ne oldu? Şoför koltuğundaki genç mühendis benzin bitti dedi. Cemal Gürsel de batı kafasıyla araba yaptınız ama doğu kafasıyla benzin koymayı unuttunuz diye cevap verdi. Sonrasında arkadan gelen bej arabayla önce Anıtkabir'e sonra hipodroma törenlere gidildi ama ertesi gün basın devrim yolda kaldı. Ancak 200 metre gitti. 1 milyon 600 bine iki araba diye yazdı. O günlerde bir yabancı araba 50 bin liraydı. Yabancı firmaların büyük lobileri vardı. Genç mühendislerin kimsesi yok, direnemediler. Yaptıkları arabaları göndermelerini istediler. Gönderdikleri iki otomobil presle ezildi, çöpe attılar. Bir arabayı bozuk olduğunu söyleyerek vermediler. O bej arabaydı. Bugün Eskişehir'de hala duruyor ve hala çalışıyor. O gün bugündür içimizde sendeleyen, tökezleyen biri olduğunda elinden tutup kaldırmak yerine şuna buna yaranmak için bir tekmede biz vurmayı ilke edindik. Hepinize mutlu akşamlar.